Şimdi ön konsolu yukarı doğru kaldırıp bacaklarla olan baskıyı gidermiş olacağız. Evet, hazır mıyız? Hadi bakalım, başlıyoruz. İzliyoruz. İzliyoruz. Evet. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam.
Sola dene tekrar. Tam şuraya
Yenile tekrar. Yenile.
Tamam, oradan vur. Birazcık az ağzını aç. Birazcık ağzını aç. Birazcık ağzını aç.
Tamam. Güzel.
Oradan tutalım. Açık.
Evet. Yaklaşık bir 10 santim kadar bir boşluk elde ettik.
Hocam burası açık.
Tamam, gidiyorlar şimdi. Devam et.
Aç biraz daha. Aç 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 aç. Tamam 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 tamam.
Evet, tamam, bravo, bravo. Evet, artık bütün engellerden kurtulduk. Şimdi kazazedeyi alıyoruz. Bir gözü açmamız lazım arkadaşlar. Şuradan bir gözü açalım. Tabii, haliganı bir alalım. Haliganı.
Şu siyah çantanı bana ver.
Evet, tamam, dur, bekle, bekle. Bekle.
Takoz var mı bakın takoz. Yan tarafta olacak hocam. Tam takoz olacak yani. Var mı orada?
Hemen ayrıcı hazır olsun. Ayrıcı. Çık oradan. Çık oradan. Evet, ayrıcı gelsin hemen. Şuradan vuruyoruz. Evet. Devam et. Bir daha gir. Yenile, bir daha gir. Yenile, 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 bir daha gir. Evet, tamam. Şimdi biriniz girin içeriye. Oturun arkasına. Kemerden kurtulacağım. Evet, sevgili misafirler. Yine önemli bir konuya değiniyoruz.
Meydana gelen trafik kazalarının %55'inde baş, boyun ve omurga yaralanmalarına rastlandığını görüyoruz. Yani omurga travması söz konusu oluyor. Bu nedenle kazazedeyi araç içerisinden çıkarmadan önce mutlaka boyun kısmını boyun ateliyle, sırt kısmını ket yeleği, diğer bir adı kurtarma yeleğiyle destekleyip daha sonra travma tahtasıyla tahliyesini gerçekleştiriyoruz. Evet. Sen başını öne doğru tut. Şöyle. Kenardan tutunalım.
Bir geçeyim şöyle.
Tutuyorsun burada. Setini yok mu? Tamam, geçiyoruz. Hasan sen çık oradan. Çık oradan sen. O arkadaş tutuyor, sen tut. Şu kısmı bırakma. Boynu bırak. Boynu bırak. Evet. Bırakma. Orayı bana bırak istersen. İki kişi sağlam tutun burayı. İki kişi sağlam tutun. Sağlam tutun. Sağlam tutun. Hazır mıyız? Evet. Tuttuk. Sen ayaklarını kurtar oradan. Diğer taraftan geç. Ayaklarını kurtar. Sen bırak, sen bırak, sen bırak. Ayaklarını kurtar. Evet. Yardımcı ol bana. Kemer çek önüne. Önüne ayaklarını bırak. Bırak ayaklarını bırak. Bırak yere bırak. Bırak. Şimdi burada.
Biraz daha, biraz daha yukarı.
Evet. Geçiyoruz. Sağlı sollu. Evet. Karşı tutalım. Hocam gel. Tut şuradan. Evet. Tabancı aldık. Yere bırakalım ve örümcek kendini bağlayalım.
Herkes sağ diz üzerine çöksün, sağ diz üzerine. Şuradan. Evet. Hazır mıyız? Evet. 1, 2, 3. Evet. Devam et, aracı olduğu yere. Tamam, yavaşça bırakalım. Evet, genç itfaiyecilerimize bir alkış istiyoruz.